Evet arkadaşlar, ben Felix. Bugün sizinle War Robots, Robots oynayacağız. Küçüklüğümden beridir oynadığım bir oyun bu arkadaşlar. Pixonit'in yaptığı bir oyun. Her telefona yükler oynardım. Ee, böyle arkadaşlar. Bayağı bir yenilenmiş. Bunların olduğunu hiç bilmiyordum şu anda. Çok uzun yıldır oynamıyorum. Yani nereden baksanız bir iki yıldır oynamıyorum. Yani bayağı yenile, yenilikler gelmiştir. Mesela bu vardı ben en son oynadığımda. Bu reklam. Bunlar yok tamam. Uzun bir süre yüklenmeyeceği için ben bir dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar, uzun bir süre bekledikten sonra sizin için, sizin için bu videoyu başlattım ve savaş diyeceğiz. Savaşacağız, özür dilerim. Ben söylediğim gibi ben bu oyunu daha önce de oynamıştım. Şunu şöyle koyacağım. Onun için biliyorum bunu. Bunların hepsi bot şu anda. Çok yavaşız. Böyle sıkıyoruz. Şu kırmızı şeye basarak böyle de sıkıyoruz. Bu hayır tamam. Bir dakika, şimdi tam buradan vuruyor. Vuruyor orada. Heh. Hop, onu füze attık. Hayırlı işler. Bakın orada bir Leo varmış, Leo varmış. Yememiz lazım. Vurun. Evet, hayırlı işler. Bende de bir zamanlar vardı. O derken bir Leo daha mı? O Leo'yu alır mıyız? Alamıyoruz, alıyoruz. Ama alamadım. Ama vurmuyor. Çünkü bot.
Bot olduğu için çok rahat bir şekilde kazandık. Ve bu abimizi de öldürelim. Burada bir abimiz varmış sanırım. O alanı ele geçiriyoruz. Serbest bıraktık. Alıyoruz. Hayırlı işler. Tam onu vuracağım. Attım füzemi. Vuruyorum. Alamadım. üç, iki, bir hadi. Hayırlı işler. O ölmedi gene. Hayırlı işler. Bunu nasıl dolduruyorduk ya, unuttum. Sadece bir tanesi kalmış. Onu da zaten öldür öldürürsek kazanıyoruz. Tabii inşallah aniden önüme çıkardı, ben onu alırım. O ne o ne? Korktum. Aldım. Ben de aldım. Tamam, öldü. Bir füze daha. Bitti. Hayırlı işler. Kazandık. Bitmesi lazım ama. Heh, bitti. Tabii bunlar bottu arkadaşlar. Asıl oyun bu botlardan sonra başlıyor arkadaşlar. Öyle olsun. Hangara gidelim. Ben nereden aldığımızı unuttum. Oo, ikinci düzey olmuşum. Bekliyorum arkadaşlar. Açılacak inşallah bugün. Açılınca açacağım. Arkadaşlar ben bisiklet sürmeye çıkacağım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen bu kanalı yüz abone yapalım. yüz bin. beş like. Yorumları yazın. PlayStation videosu atmam için beş like atın. Ondan sonra bir PlayStation'ımı tanıtırım. Sonra ondan oyun oynarım. Lütfen arkadaşlar. Sadece beş like istiyorum.
Bu video bu kadardı. Biliyorum çok az ama maalesef bisiklet sürmeye çıkmam lazım. Zorundayım. Abone ol, dediğim gibi abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar PlayStation PlayStation'ımı tanıtmam için sadece beş like atın. Görüşürüz.